Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu teala ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed.
Allahümme salli
Sallu ala tabibi kulubina Muhammed.
Allahümme salli
Sallu ala şefii zunubina Muhammed.
Allahümme salli.
Bismillahirrahmanirrahim. Babun fi tahrimin niyahati alel meyyit ila ahir. Evet değerli kardeşlerim, bugün okuyacağımız hadis-i şerifler bir ölünün ardından feryadu figan etmek, bağırıp çağırmak, ağlaşmak, sesler çıkartmak, dövünüp diz, baş, yaka paça dövmesi, insanın bunlarla o ölünün arkasından güya çok büyük ızdıraplar çekiyormuş gibi hareketler yapmasının haram olduğu hakkında olacak inşallah. Şimdi bir adam öldüğü zaman onun arkasından Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'de de olmuş, evlatları vefat ettiğinde Aleyhisselatü Vesselam'ın gözlerinden yaş süzülmüştür. Bu insanın doğasında, kalbinde Cenab-ı Allah'ın yaratmış olduğu bir merhamet, bir şefkat duygusunun gereğidir bu. Ama bundan fazlasına, yani o gözyaşını bir de sesli sesli ağlamak suretiyle meydana getirmek, bazı ifadelerde arkasından kullanmak, bazı ifadelerde bulunmak, dövünmek, saçılmak, kendini yere atmak, yaka paça silkmek, yırtmak, yüzünü dövmek, başını kazıtmak, tıraş etmek, saçını başını yolmak, hangisi olursa olsun. Bunların tamamı aşırılıktır, tamamı yasaktır. Bununla alakalı hadis-i şerifleri inşallah okuyacağız. Hatta adam bazen arkasından alıyor, ağlıyor arkasından. Vay sen gittin, ben bundan sonra yaşasam ne manası? Ben de öyleyim, ben de helak olayım. Bana ne hayatın ne manası kaldı benim için? Bağırıyor, çağırıyor arkasından. Kendisine de beddua edip duruyor. Neuzubillah. Cenab-ı Allah böyle hallerden, böyle cehaletlerden muhafaza eylesin.
An İbni Ömer, an Ömer ibn Hattab radıyallahu anhu kâle. Hazreti Ömer radıyallahu anh bizlere rivayet ediyorlar ki kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. El meyyitu yuazzebu fi kabrihi bima niha aleyhi ve fi rivayetin ma niha aleyhi. Aleyhisselatü vesselam buyurmuş ki el meyyitu ölü adam yuazzebu fi kabrihi kabrinde azap ediliyor bima niha aleyhi. Kendisinin arkasından onun yakınları, tanıyanları eğer ağlayarak feryat ve figan ederlerse o bundan azap görür. Kabrinde azap görür buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki insanlar arkasında, bir adamın arkasından öyle bağırışıp çağrıştıkları zaman öyle yaka paça silkme, kendini yere atma, onun dizlerini dövme, artık bunların hangisini ele alırsak alalım. Bunlardan dolayı kişi kabrinde azap göreceğini aleyhissalatü vesselam beyan ediyor. Şimdi tabi burada bu hadis-i şerifi biraz izah etmeye ihtiyaç var. Şimdi normalde Cenab-ı Allah Kur'an-ı Kerim'de وَلَا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ اُخْرَى hiçbir günah başka bir adamın işlemiş olduğu günahkar başka bir adamın işlemiş olduğu günahın vebalini yüklenmez buyuruyor Cenab-ı Allah. Yani bir adam mesela diyelim ki bir adamın oğlu hırsızlık yaptı. Ondan dolayı babaya hırsızlık yapmış günah yüklenmez. Ama evladını yetiştirirken ona eğer o edebi terbiyeyi vermeyip hele hele onu öğretti, ona musamaha gösterdiyse o başka. O onun suçu o. Burada sadece mesela yani neuzubillah adam hiç oğlunu terbiye etti ama gizli gizli gitmiş hırsızlık yapmış. Gitmiş içki içmiş, gitmiş zina yapmış. Ondan dolayı baba günahkar olmaz. Cenab-ı Allah birisinin yapmış olduğu bir suçu başka birisine onun günah yüklenmez. Hristiyanlar öyle inanmıyor. Hristiyanlar diyor ki senin evladın, senin baban bir suç işlediyse sen de suçlusun. Onun için haşa onlarda bu şey çıkartma, günah çıkartma meseleleri veyahut da şeylerin yapmış olduğu bazı günahların vebali işte çocuklara da geçiyor, onlara da sirayet ediyor. Onları da temizlemek lazım, arındırmak lazım. Çocuk da günahkardır. Onun için onu vaftiz edelim, onu temizleyelim. Bu tür şeyler asla yok. Bunlar Cenab-ı Allah'ın, adil olan Cenab-ı Allah'ın adalet şeyine uymaz. Bir doğan bir sabi babasının günahından dolayı günahkar olmaz. Günahkar doğmaz. Böyle bir şey yok. Şimdi burada bu adam arkasından ağlayanlarla nasıl o yapmıyor onları, o kabirinde arkasından ağlıyorlar, feryat-ı figan ediyorlar, haram işliyorlar. O nasıl onunla azap görüyor? Şöyle, bunun izahı şudur. Adam eğer hayatındayken dediyse ki ben öldükten sonra benim arkamdan ağıtçı tutun, benim arkamdan ağıt yakın vasiyet etmiş adam. Var öyle. Anadolu'da var. Ağıtçı kadın. Kim ölürse onu çağırıyorlar eve. O da vay, vay Ahmet Efendi şöyle adamdı. Bağırıyor onlar da arkasından onlar da figan ediyorlar. <laughs> O onları koro haline getiriyor. Şimdi bu şekilde bunu böyle vasiyet eden benim arkamda veyahut da şöyle adam biliyor ki arkasından böyle bir ağıtçı tutulacak. O da musamaha ediyor. Benim arkamdaki ağıtçılara işte şu benim malımdan da şu kadar cenazeme gelenlere dağıtın şeklinde biliyor bunları. Bunları da yasaklamazsa, kendisi de bunları onaylarsa veyahut da vasiyet ettiyse o zaman o da o haramın bir ortağı olduğu için onlar o günah işledikçe arkada bir kere mi, 5 kere mi, 10 kere mi arkasından 7'sinde, 40'ısından, 40'ından mı yaptılar? Her birinden o da azap görür onlardan dolayı. Çünkü o sebep olmuş onların o işi yapmasına. Dolayısıyla o da onlardan günahkar olur. Bunda zaten hiçbir itiraz edilecek bir tarafı bunun yok. Ama adam hiç haberi yok. Hiç adam böyle bir şey söylemedi. Vasiyet de etmedi. Kendisinin arkasında böyle bir şey yapılacağını da bilmiyor adam. Hiç haberi yok. Umumuyor da öyle bir şey yapacağını. Buna rağmen gitmiş yapmışlar çocukları. O zaman o adam kabrinde bundan dolayı azap görmez. Anlaşıldı değil mi? Burayı ayırt etmek lazım. Bu sadece mutlak olarak bu şekilde bir hadis rivayette de mani halehi. Onun arkasından feryat edildikçe, figan edildikçe, onun arkasından ağıt yakıldıkça o adam kabirinde ona azap görür şeklinde bir rivayette vardı değerli kardeşlerim. Onun için bir adamın arkasından dinimizin yasak etmiş olduğu hareketlerde bulunmak. Bazen de şöyle de olabiliyor. Haşa bazı insanlar, cahil insanlar, adamın yapmış olduğu zulümleri, adamın yapmış olduğu haksızlıkları, zorbalıkları arkasından adamlar medih diye adamın arkasından sayıyor onları. Şöyle adamdı, şöyle kahramandı, şöyle yapardı. Halbuki o yaptığı şeyler ne onlar? Zulüm. Adamları zulmetmiş adamları, hakkını yemiş. Adam onu kahramanlık arkasından anlatıyor onları. Bu adamın bu yapmış olduğu günahları arkasından saymak, evet onları saydıkça adam da günah şey yapıyor. Kabrinde günah çekiyor onlar. Sen onları, onun o melanetlerini, o işlemiş olduğu günahlarını onları ifşa ediyorsun, yaygınlaştırıyorsun onlara. Adamın kabirinde azabını artırmaktan başka hiçbir işe yaramıyor onlar.
Yani bir şeyin dinde met edilmeye layık mı, layık değil mi? Yani hangi hasletten bir adam övülür, hangisinden yerilir, onları iyi bilmek lazım. Her toplumun adam gidiyor kul hakkı yiyor. Adam gidiyor arabasını, adam burada park etti diyor, adam arabasının aynasını, camını, orasını burasını kırıyor, çiziyor adam. Sen diyorsun ki hak etmiş adam, yapmış onu ona. Sen de öyle diyorsun, hak etti adam da yaptı ona onu. Hayır arkadaş, zulüm, kul hakkı yedi. O hak edene şey yapmak değil o. O başka bir yönden başka bir zorbalıktır, başka bir zulümdür, başka bir günahtır. Nauzu billahi teala. İkinci hadis-i şerifimiz. Ve Ali ibn Mes'ud radıyallahu anhu kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh aleyhissalatü vesselam rivayet ediyor ki şöyle buyurdular. Leyse minna. Peygamber Efendimiz buyurmuş ki bizden değildir. Yani biz İslam taifesinden değildir. Men darabel hudud. Yanaklarını döven, yanaklarına şamarlayan, böyle tokatlar atan, ölmüş adam arkasından o kafasını, yanaklarını dövüyor adam. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam buyurmuş ki bizden değil böyle yapan. Ve şakkal cüyüb, yakalarını yırtan, elbisesini yırtıyor. Büyük bir felaket başına gelmiş. Artık bundan sonra elbise giymemin ne manası var? Bu güzel elbise yırtıyor, parçalıyor. Bu bizden değil. Ve da'a bi da'vel cahiliye, cahiliye dönemin çağırmasıyla, duasıyla, orada yapılan beddualarla, cahiliye döneminde yapılmış olan övgüler, medihlerle arkasından ölülerini metheden, onların hakkında konuşanlar bizden değildir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Yani İslam taifesinden, yani işin vahametini beyan etmek için. Bunları helal görüyorsa adam zaten Müslüman değil. Ama bunları haram görerek yapıyorsa o kimse büyük bir günahı irtikab etmiş, kazanmıştır. Şimdi cahiliye döneminde adamlar biraz önce söylediğimiz gibi adamlar övüyordu adamı. Adam gidiyor haksız yere bir yere bir baskın yapıyor adam. Birisinin nauzubillah zina yapıyor adam. Adam arkasından onu övüyor onu. Şöyle kahramandı. Halbuki ne yapmış adam, gitmiş zavallı masum olan bir adamın canına kıymış. Ona baskın düzenlemiş. Gitmiş fuhuş yapmış. Adam onları medih sebebi sayıyor onları. Arkasından onları sayıyor. Aa. Şimdi o cahiliye dönemindeki adetleri, onların yapmış olduğu o dine uygun olmayan o övgüleri, o medihleri biz Müslümanlardan birisi ölüsü hakkında yaparsa buyurmuş ki Aleyhisselatü Vesselam o bizden değildir. Bir de şimdi bazı adetler gene var. Şimdi toplumumuzda işte kültür etkileşimi diyoruz. Kültür. Şimdi bizi neyle eğitiyorlar? Medya ile, basınla, yayınla bizleri yönetiyorlar ve yönlendiriyorlar bizi. Şimdi gidiyor adam cenaze. Cenazede ne giymesi? Siyah giyinmesi lazım. Siyah gözlük takılması lazım. 3 gün kara kıyafet giyeceğiz. Bunlar ne? Hristiyanlıktan gelen onların adetleri bunlar.
Evet, bizim ölümümüzün ardından şey var, taziye var. Ama öyle kıyafetlere bürünmek, siyah giymekle, ondan sonra belli şeylere, figürlere sarılmakla değil. Onun yapacağı şeyler nedir? Cenab-ı Allah'tan o aile için, o musibete düçar olan kimse için dua etmek, ona sabır dilemek, onun bir nevi acısını teselli etmek, dindirmek için ona ikramda bulunuyorsun, gidiyorsun o evde yemek yapmıyorsan götürüyorsun. Gidiyorsun Kur'an-ı Kerim vefat edenin adına Kur'an-ı Kerim'i okuyorsun, onun gönlünü müsterih ediyorsun. Onun yakınları için ona bir nevi bir moral kaynağı yapmış oluyorsun ki bu taziye sünnettir. Ama onun haricindeki o cahiliye döneminden, Hristiyanlardan gelmiş olan o adetlerin tamamı bidat ve batıldırlar. Ve Nebi Burdete kâle ve Ebu Musa fegaşi aleyhi. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'ın evladı, oğlu bizlere haber veriyor. Ebu Burde ismi buyuruyor ki ve Ebu Musa, Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh hastalanmış, böyle çok sızı, elem, acı çok çekti, acı duydu. Bu acıya insan tahammül gücünün fevkinde olduğu için tahammül edemedi. Acıya katlanamadı. Feguşi aleyh, bayıldı. Ebu Musa el-Eş'ari sahabe-i kiramın hem de sahabenin en büyüklerinden, alim olan sahabelerden bir tanesi. Ebu Musa el-Eş'ari. Oğlu anlatıyor. Diyor ki babam böyle böyle acı içerisinde, hastalıktan dolayı acı içerisinde kıvrandı. Tahammül edemeyerek kendisine o acının dolayı baygınlık geldi. Ve ra'suhu fi hicri imra'atin min ehlihi. Babamın o anda da başı eşlerinden, hanımlarından bir tanesinin kucağına düşüyor. Yani Ebu Musa el-Eş'ari hanımlarından birisi onun o aslında bayılırken başı da hanımların birisinin kucağına düşüyor. O şekilde bayılıyor. Öyle kucağında bayılınca o kadının فَأَقْبَلَتْ تَصِيحُ بِرِنَّةٍ. Kadın o esnada bir rannetin, kadın o esnada bir çığlıkla bağırdı. Bağırmış. O kadın hemen öyle bayılınca uuu diye böyle bir çığlık attı kadın. Ama sahabeden olan Ebu Musa el-Eş'ari فَلَمْ يَسْتَطِعْ يَرُدَّ عَلَيْهَا شَيْئًا. O bayıldığı için o esnada o kadının bu hareketine karşılık verecek, onun bu hareketinin yanlış olduğunu söyleyebilecek gücü, takati de yoktu, bayılmıştı. Baygın bir insan, onun ayıltılmasına ihtiyaç var ki yanlış yapan nerede kendisi ayıltacak, kendisi uyaracak onu. Dolayısıyla ki burada bunu neyi söylemek istiyor burada? Sahabe-i kiram kendi yanlarında yanlış bir şey yapılınca asla susmazlar.
Ne yaparlar? Müdahale ederler. Onu düzeltmek için, onu doğruya yönlendirmek için. Sonra Peygamber Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem de öyleydi. Kendisinin yanında yanlış bir işin yapılmasına asla musamaha etmez. Gördüğü zaman hemen müdahale eder. Zaten müsaade ederse onun helal olduğu, caiz olduğu anlaşılmış olur. Kendisinin yanında yapılıp da sükût ettiği, bir şey demediği bir şey, ha demek ki bu normaldir, yapılabilir. Ama yasak etmiş olduğu, Cenab-ı Allah'ın haram etmiş olduğu, yasak ettiği, mekruh olan bir şeye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem susmaz. Müdahale eder. Derdi ki sizden birisi ne oluyor şöyle şöyle yapıyor. Sizden birisi ne oluyor da insanlar ne oluyor da böyle böyle yapıyorlar. Kişinin kendisine bizzatihi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sen böyle yapıyorsun, şöyle böyle yaptın, yanlıştır, git düzelt bunu. Öyle demez kişi. Rencide etmek olacağı için bizzati kişinin kendisine muhatap almazdı. Hep üstü kapalı yanlışları düzeltirdi ama. Sahabe-i kiram da öyleydi. Bak burada tabiinden olan bu Hazreti Ebu Musa el-Eş'ari'nin evladı bununla alakalı babası hakkındaki bu müdahale etmeme, o esnada kadın böyle feryat-ı figan edip bir çığlık atınca müdahale etmeme nedenini söylüyor. Ha bayıldığı için güç ona karşılık verme imkanı yoktu. فَلَمَّا فَاقَ. Ne zaman ki ayıldı ama duydu demek ki. Onun o kadının o çığlığını duydu. Ne zaman ki ayıldı? Kâle dedi ki ayıldığı zaman ene beri'un mimmen beriye minhu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah'ın beri olduğu şeylerden ben de beriyim. Resulullah'ın yanında yapılmasını, Resulullah'ın çirkin, kerih gördüğü, beğenmediği, yasaklamış olduğu şeyleri ben de beğenmem, ben de çirkin görürüm, ben onlardan uzağım dedi sahabe. Sonra açıkladı. İnne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, muhakkak ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beri'un mines salikati. Aleyhissalatü vesselam böyle feryat ederek bağıran cenazenin ardından, ölünün ardından bağıranlardan uzak. Tasvip etmezdi bunları. Vel halikati, ölünün ardından saçlarını kesen, saçlarını yolanlardan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem beriydi. Saçlarını yoluyor. Ve şakkati, elbisesini yırtılıp parçalayanlardan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem uzak idi. Ben de onlardan uzağım buyurdu. Yani ne işte dövme, elbise yırtma, arkasından feryat-ı figan. Bu dövmenin içerisinden hangisini istersen adam göğsüne vursun, istersen kafasına vursun, istersen yanağına vursun, istersen dizine, istersen sağına soluna fark etmez. Neresine yaparsa yapsın bu dövünmeden, bu feryatlardan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunlardan yasaklamıştır. Evet değerli kardeşlerim, bizler de bundan anlıyoruz ki biraz önce dersimizin başında da söylediğimiz gibi üzülmek olur.
Hüzünlenmek, gözden yaşın süzülmesi olur. Ama bunu sesli bir şekilde bağırmaya, sesli bir ağlayışa, hıçkırağa dökmek bu yoktur. Onun için bunlardan, bu tür hallerden hem kendimiz, hem ailemizi, hem etrafta gördüğümüz zaman tebliğ yapmak, emir maruf yapmak için uyarmak hepimizin görevidir. İlâ ruhi nebiyyina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ilâ ervâhi cemî ihvânihi minel enbiyâ vel murselîn. Salavatullahi ve selamu aleyhi ecmaîn. El Fatiha.